Çocuklarımız için ilk adım her zaman önemli. Özel Saklı Dünyam Anaokulu'na gidiyoruz.
Değerli Şehirde Gündem izleyicileri, Şehirde Gündem ekibi olarak bu kez İstanbul Maltepe'deyiz. Özel Saklı Dünyam Anaokulu'na konuk oluyoruz bugün. Yanımızda kurucumuz Hikmet Dolun Binzinger var. Merhaba Hikmet Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz okulumuza.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii ki memnuniyetle. Hikmet Dolun Binzinger, otuz beş yıllık e, okul öncesi eğitimcisiyim. E, Özel Saklı Dünyam Anaokulu'nda kurucu müdürü ve okul müdürüyüm. beş yıl yurt dışında görev yaptım. Daha sonra iki yıl Amerika, Küba, Tayland, Hindistan, politik yapısı farklı olan ülkelerde araştırmalarım oldu. Avrupa sistemlerini araştırdıktan sonra da bu karma yaş eğitim sistemini Türkiye'ye taşımaya karar verdim ve gelip bu saklı dünyamızı kurduk.
Çok fazla etkinlik var, sınıflar rengarenk, çok fazla sınıf var. Neler yapıyorsunuz? Çocukların bir günü nasıl geçiyor okulda?
Bizim okulumuz açık sistem, sınıf kavramımız yok. Her alanda öğretmenlerimiz var. Çocuk evinde dolanır gibi bütün alanları gezer. Her öğretmenimle, işte Hikmet öğretmenimle ahşap boyayacağım, Özlenen öğretmenimle drama yapacağım gibi bütün alanlara dağılırlar. Çocuklar yer değiştirir, öğretmenler yer değiştirmez.
İşleyişi konuştuk ama e, geri kalan kısmını da e, müdür yardımcımız Özlenen Hanım'la konuşalım. Bu kez Özel Saklı Dünyam Anaokulu'nun müdür yardımcısı Özlenen Kaş var. Merhaba.
Merhaba, çok memnun oldum sizi gördüğümüz için.
Biz de memnun olduk. Tanıyabilir miyiz sizi?
Özlenen Kaş ben, okulun hem müdür yardımcısı hem drama öğretmeniyim.
Neler söyleyeceksiniz? Diğer anaokullarından sizi ayıran özellikleriniz neler?
Okulun en önemli özelliği Türkiye'de gerçekten Avrupa'daki sistemle çalışan tek anaokulu olması. Çocukların disiplinli bir ortamda gerçekten özgür olmaları, kendi tercihlerini yapabilmeleri, kendilerini gerçekten bir birey olarak hissedebilmeleri.
Yabancı dil yok. Neden yok?
Evet, yabancı dil yok çünkü Avrupa'da okul öncesi eğitimde çocukların kişisel gelişimine önem verilir. Sadece buna odaklanır tüm eğitimciler ve e, çocuk e, sorumluluk duygusunu kazansın. Çocuk kendisine duygu ve düşüncelerini doğru bir şekilde ifade edebilsin. Bunlara odaklandıkları için işte biz şimdi İngilizce öğretelim, biz şimdi İtalyanca öğretelim ya da işte mutlaka çok iyi bale yapsın değil. Hayır, çocuk kendisini ifade edebilsin, güçlü bir birey olsun. Bu yüzden onlara e, özgür bir ortam sunulur ve e, belli sorumlulukları olur. Bizde de e, sınıflarımızda gördüğünüz görev tablolarımız var.
Her çocuk her sabah sınıfa girer. Önce bu görev tablosunda kendisi bu bilinç oluşur, kontrol eder. Bugün benim görevim nedir? Burada farklı fotoğraflar var. Çocuklar farklı görevleri yerine getirirken onların fotoğraflarını çektik. İşte sofra kurma, sofrayı toplama, sınıfı temizleme gibi ve çok keyif alıyorlar. Kesinlikle çok keyif alarak yapıyorlar. Heyecanla sınıfa girip kontrol ediyorlar. Ben aslında Marmara Üniversitesi Almanca Öğretmenliği bölümünden mezunum ve Amerika'da da hem dil eğitimi hem oyunculuk eğitimi aldım ve bu yüzden de çocuklarla drama çalışmaları yapıyorum okulda. Yani Almancam ve İngilizcem çok iyi seviyede. Aslında çok rahatlıkla burada hem Almanca hem İngilizce dil eğitimi verebiliriz. Almanya'nın üç tane üniversitesinden stajyer öğretmen adaylarımız geliyor. Okulumuzda staj yapıyorlar. Bu da Almanya bir araştırma sonucunda Türkiye'de bir anaokulunun Avrupa sistemiyle çalıştığını tespit ediyor. Ve e, biz e, öğrencilerimizi farklı ülkelere göndermek, orada e, staj yapmalarını, farklı kültürleri tanımalarını istiyorduk ama doğru bir sistem içerisinde staj yapsınlar istiyorduk. Ve siz de bu Avrupa sistemiyle çalıştığınız için e, öğretmen adaylarımızı size göndermek istiyoruz dediler. Bu yüzden de Almanya'dan da öğretmen adayları okulumuza gelip her sene yaklaşık altı ay staj yapıyorlar.
Teşekkür ediyoruz, kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim, ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, söyleşimize Hikmet Hanım'la devam edeceğiz. Özlenen Hanım'la yabancı dil konusunu ve farkınızı konuştuk. Peki hedefleriniz neler bundan sonrası için, neler katmak istiyorsunuz bu düzene?
Benim tek hedefim var. Bu ülkeye gerçekten ayaklarının üstünde sağlam basan, düzgün bireyler, mutlu bireyler, ruh sağlığı doğru bireyler yetiştirmek. Kendi başına her şeyi yapabilen bir çocuk zaten su nasıl yolunu buluyorsa onlar da yabancı dilde öğrenecektir, müzik de yapacaktır, ne arzu ediyorsa onu yapacaktır. Bizim okul öncesindeki bütün eğitimcilerin görevi mutlu, sağlıklı, çok yönlü, yetenekli insanlar yetiştirmek.
Sonra e, ilgilerini çekecek velilerin e, belki de okula kayıt yaptırmak isteyecekler. Onlara bir mesajınız var mı?
Evet, e, bizi düşünen velilerimize şu mesajı vereyim ben. Yabancı dil istemiyorsanız, karma yaş, yani çocuklar askere gider gibi üç yaş grubu, dört yaş grubu, beş yaş grubu diye ayrılmasını istiyorsanız, yabancı dili de istiyorsanız sakın bana gelmeyin diyorum ben. <laughs> Onun dışında herkes gelebilir. <laughs>
Teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. Biz size teşekkür ederiz tekrar.
Değerli Şehirde Gündem izleyicileri, bugün Özel Saklı Dünyam Anaokulu'na konuk olduk. Okulumuzun kurucusu Hikmet Hanım ve müdür yardımcımız Özlenen Hanım'la keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Yayınımız kaldığı yerden devam ediyor.